Şimdi Çin nadir elementlere gümrük vergisi koydu değil mi?
Gümrük vergisi.
E biz nadir elementleri büyük ihtimalle Eskişehir'deki nadir elementleri Trump'a verdik kardeşim. Önümüzdeki günlerde açıklanacak. Bakalım nasıl bir formülle açıklanacak merak ediyorum. Bir bağlantısı var mı sence?
Olabilir. Olabilir çünkü abi nadir element dediğin bir kere şu an telefon, e, o tarz işte bilgisayar, onlarla ilgili şeyler ve dünya zaten tamam, hani biraz önce Nvidia'dan bahsettim ya, çip olayı. Ya tamamen olay yani tamamen olay bu.
Elektrikli araçlar.
Adamların bir aylık kârı senin Koç Holding'i alıyor. Böyle bir ekonomiden, böyle bir piyasadan bahsediyoruz. Yani S P beş yüzü yüzde iki düşürmek demek çok büyük olay.
Şimdi e, Vidin, e, şey, var mı konuya getireceğim başka bir şey? Bu yavaş yavaş e, şeyi e, getirelim. Bu Bayrampaşa Belediyesi'ni söyleyeyim önce.
Kıyametten bahsedelim. Tamam. Kıyametten bahsedelim. Sen Bayrampaşa'ya gir. En son füzelerle kapatırız. Abi kıyamet olayı şu. Rusya'da bir kıyamet radyosu var. Tamam mı? Sovyetler Birliği döneminde bin dokuz yüz yetmişlerde gizemli yayın yapıyor ve kıyamet radyosu olarak biliniyor. Kısa dalga radyo istasyonu. Bu kıyamet radyosu yakın bir zamanda tekrar faaliyete geçmiş. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısının başladığı Şubat iki bin yirmi ikide de ilginç kodlar yayınlamıştı Kıyamet Radyosu. Şifreli kodları şu ana kadar çözülebilmiş değil. Şu an yeni olanlar. Geçtiğimiz pazartesi başladı bu. Yani bugün yaklaşık beşinci gün. Ee, Rusya'dan yükseliyor. Gizemli bir şifre var. U V B yetmiş altı. Bu Rusya'nın Kıyamet Radyosu. Radyo H K K T N. Tabii ben Rusça harfleri bilmiyorum. elli dokuz bin dört yüz O P E X O E P Y C yirmi dört elli altı on dört elli dokuz şifreli kodu yayınlıyor. Şifrenin kime gönderildiği, ne anlama gelindiği bilinmiyor. Şubat iki bin yirmi ikideki yayınlarla benzerlik kuruluyor. U V B yetmiş altı ama daha yaygın adıyla The Buzzer, Zil, Rusya'da faaliyet gösteren bir kısa dalga radyo istasyonu. bin dokuz yüz yetmişlerden beri dört bin altı yüz yirmi beş kilohertz frekansında aralıksız bir şekilde monoton bir buz sesi yayıyor. Zaman zaman kesintiye uğrayarak da şifreli mesaj iletiyor. Rusya Bilimler Akademisi'nin iyonosfer ölçüm istasyonu olabileceğine dair teorilerden daha çok kıyamet senaryolarında nükleer silahları aktif hale getirebilecek sinyal olduğu iddiaları da var.
Kıyamet Radyosu'nda verilen rakamların koordinat olarak Estonya'nın Tallinn bölgesi olduğuna dair yorumlar da dikkat çekiyor. Ama Rusya'da bu Kıyamet Radyosu ne zaman faaliyete geçse, ki en son işte Ukrayna olayını gördük, dünyada bir sıkıntı yaşanıyor. Kıyametle ilgili şu an diyeceğim bu.
Şimdi bu frekans dalgaları meselesini olarak söyleyeyim. Sen bir radyocusun eski. Hadi ben de hala radyocuyum bir tarafıyla. E, takip edilememesi ve bulunamaması mümkün değil. Önce onu söyleyeyim. E, bunun Rus istihbaratından bağımsız olması da mümkün değil. Onu söyleyeyim ama bu arada Mustafa Arıkan da kod göndermiş. Bir şey var mı? Anlamı var mı acaba?
Çözemedim, ben de gördüm bunu. Ali Tarakçı, Vidin Özyer. Bak o kısmı çözdüm. Ali Tarakçı, Vidin Özyer. N M Ö C Ö burada.
Ne, neme, neme lazım? <laughs> Kıyamet Radyosu'ndan mı yayın yapıyor acaba? <laughs>
<chuckles>
Neyse Vidin. Yani kısacası e, şunu söyleyelim.
Aha bak, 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 bak. Geldi ilk yorum. <chuckles> Bizimki de kıyamet yayını oldu. <chuckles>
Ya şimdi biliyorsun
İnşa-, i-, i-, inşallah küfür etmiyordur ha. <chuckles>
bu on iki Eylül on iki Eylül döneminde e, bizim radyo ve T K P'nin sesi diye iki tane radyo vardı. Bu radyo ile ilgili efsane şeyler anlatılıyordu. İşte bir minibüs var, gezerek yayın yapıyor. İşte e, gemi gemiden yayın yapıyor. İşte e, Rus Moskova'dan yayın yapıyor. Bulgaristan'dan yayın yapıyor diye efsane olarak anlatılıyordu. <laughs> Ve e, bu radyoyu dinleyenler yakalanırsa e, yüz kırk bir yüz kırk ikiden şak diye cezaevine giriyordu. Yani bir anlamda bu iki radyoda aslında T K P kadrolarının, e, illegal kadrolarının e, nasıl söyleyeyim, iletişim kanalıydı. Haberleşme kanalıydı. E, aynı zamanda da kimi kamuoyuna kimi bilgiler veriyordu ama genellikle T K P çevreleri dinliyordu. O sen anlatırken e, o Kıyamet Radyosu'nu, sonuçta o radyonun kontrolü e, sağ olsun e, Putin'in elindedir. Yani Putin'in elinde derken Putin neyi temsil ediyorsa onun elindedir. O dönemde iki, bu iki radyoda e, sosyalistlerin e, elindeydi.
Olabilir abi.
Yani sosyalist bloğun elindeydi ve Bulgaristan'dan yayın yapıyordu. Asla Çekoslovakya o, o oralardan yayın yapıyordu. İşte e, söyle, bu radyonun önemli spikerlerinden bir tanesi de bir dönem şeydir, söyle. E, vatan şairi Nazım Hikmet'tir. Neyse.